Eğer bir şehirde emlak fiyatları düşüyor ise mutlaka ve mutlaka o belediye başkanının yanlış tercihleri vardır demektir. Tam tersine ben geldiğim zaman emlak fiyatlarının yükseldiğini göreceksiniz. Bunun global krizden falan da hiç alakası yok. Bu tamamen planlama meselesidir. Bu e, ülkenin bankacılık sistemine de direkt ilgili bir şey değildir. Bunu göreceksiniz. Bugün yüz bin, yüz elli bin Y T L'ye aldığınız dairenin fiyatı seksen bin, doksan bin Y T L'ye kadar düşmüş durumdadır. Bugün Antalya'da yirmi beş bin adet bağımsız bölüm satılıktır ve müşteri beklemektedir. Müşteri yoktur. Ne demek müşteri yok? Siz Antalya'yı cazip hale getirememişsiniz demek. Buraya insanlar gelmiyor. Burada konut da var. Buradaki konutlar fiyatından yüzde kırk aşağıya ucuz satıldığı halde insanlar gelmiyor. Ne oluyor peki burada? Ne oluyor? Bir yanlışlık var. Bu yanlışlık nedir? İnsanların rant kaybettiği ama kentin rant kazandığı bir bakış açısı olabilir mi? Bu bakış açısı Moskova'da kaldı. Eğer bir kente insanlar geliyorsa insanlar o kentte yaşamanın rantını yaşayan insanlar alacaktır. Sizin bir daireniz vardır, seksen bin liraya almışsınızdır, o yüz bine çıkacak. Oradaki yirmi bin liralık rantı siz alacaksınız. Ama düşünün ki bu kente yatırım yapan insanlar değer kaybediyor, sürekli gelirlerini kaybediyorlar. Bankalara gittiği zaman yüz elli bin, yüz altmış bin Y T L'ye aldıkları evi seksen bin Y T L'den ipotek dahi veremiyorlar. Neden? Neden alırken böyle de satarken böyle? Niye insanlar Antalya'dan kaçmak istiyor?